Merhabalar, ben Halil Bolat. Bilim ve Sanat Merkezi Sosyal Bilgiler Öğretmenlerinin Gözüyle Bilim ve Sanat Merkezleri adlı çalışmamı sizlerle paylaşacağım. Sunumumuzun akışı, problem durumu, araştırmanın amacı, yöntem, bulgular, sonuç ve tartışma, öneriler ve kaynakçadan oluşmaktadır. Özel yetenekli öğrenciler, normal gelişim gösteren bireylere göre farklı zihinsel yapıya sahip olduklarından farklı eğitim uygulamalarına ihtiyaç duymaktadırlar. Bu amaçla ülkemizde kurulan en önemli eğitim kurumlarından biri Bilim ve Sanat Merkezleridir. Bilim Sanat Merkezleri 1995 yılında kurulmaya başlamış, 2023 yılı itibariyle sayısı 395'e ulaşmıştır. Alan yazın incelendiğinde Bilsem'deki eğitim öğretime yönelik farklı araştırmalara ulaşılmaktadır. Bu araştırmalar Bilsem velileri, farklı branşlardaki öğretmenler, sadece bir ildeki Bilsem öğretmenleri, Bilsem yöneticileri ve Bilsem öğrencileriyle gerçekleştirilmiştir. Bu araştırma ise diğer araştırmalardan farklı olarak farklı illerdeki sosyal bilgiler öğretmenleriyle gerçekleştirilmiştir. Sosyal bilgiler dersi, özel yetenekli öğrencilerin 21. yüzyıl becerilerini kazanması açısından kritik derslerden bir tanesidir. Bu yönüyle sosyal bilgiler öğretmenlerinin bilim ve sanat merkezlerine ve özel yetenekli öğrencilerin eğitimine yönelik görüşleri önemli görülmektedir. Bu doğrultuda araştırmamızın amacı Bilsem sosyal bilgiler öğretmenlerinin Bilsem ve özel yetenekli öğrencilerin eğitimine yönelik görüşlerini belirlemektir. Araştırmada nitel araştırma yöntemlerinden olgu bilim deseni kullanılmıştır. Amaçlı örnekleme yöntemlerinden ölçüt örneklemelerin kullanıldığı araştırmada Bilsem'de kadrolu sosyal bilgiler öğretmeni olma ve en az 5 yıl Bilsem'de çalışıyor olma ölçüt olarak belirlenmiştir. Araştırmanın çalışma grubunu 12 farklı ildeki 6'sı kadın, 6'sı erkek, 12 Bilsem sosyal bilgiler öğretmeni oluşturmaktadır. Öğretmenlerin Bilsem'de çalışma süresi 5 ile 15 yıl arasında değişmektedir. Görüşmelerden elde edilen verilerin analizinde içerik analizi yönteminden yararlanılmış, güvenirlik Miles ve Huberman formülü ile .90 olarak hesaplanmıştır. Bulgularda 4 tema ön plana çıkmıştır. Bilsem ve sosyal bilgiler algısı, yaşanan sorunlar, öğretmen avantajları ve öğretmen önerileri temalar arasındadır. Bilsem ve sosyal bilgiler algısı temasında öğretmenler bilim sanat merkezlerini özel yetenekli öğrencilerin anlaşıldığı, proje odaklı çalışmaların yapıldığı, özel yetenekli öğrencilerin bir arada olmalarına imkan veren, zenginleştirilmiş ve öğrenci merkezli etkinliklerin gerçekleştirildiği, üst düzey düşünme becerilerinin geliştirildiği eğitim kurumu olarak görmektedirler. Veli ve öğrenci algısında ise sosyal bilgiler dersinin önemsiz bir ders olarak algılanması, merkezlerin ikinci planda tutulması yer almaktadır.
Yaşanan sorunlar temasında Bilsemlerin okuldan sonraki saatlerde faaliyet yürütmesi, fiziki koşulların uygun olmaması, materyal yetersizliği, öğrenci devamsızlıkları, öğretmenlerin bir eğitime tabi tutulmadan atanması, proje üretme baskısı, okul dışı öğretim faaliyetlerinden yararlanamama, mevcutların yüksek olması yer almaktadır. Öğretmen açısından avantajları temasında ise mesleki ve akademik gelişime katkı sağlaması, sosyal bilimler dersinin sosyal bilimler bakış açısını yansıtabilmesine imkan vermesi Bilsemlerin önemli avantajları arasında ifade edilmektedir. Öneriler temasında ise öğretmenler Bilsemlerde doğru bir tanılama sürecinin gerçekleştirilmesi, etkili bir sosyal bilimler öğretimi için okul dışı öğretim faaliyetlerinin arttırılması, materyal ve teknoloji desteği sağlanması, öğretmenlere hizmet içi eğitim verilmesi gerektiğini belirtmektedirler. Araştırmada ulaşılan sonuçlar arasında yer alan özel yetenekli öğrencilerin anlaşıldığı kurum olma ile zenginleştirilmiş ve öğrenci merkezli etkinliklerin gerçekleştirildiği sonuçlarına farklı araştırmalarda da ulaşılmıştır. Bilsemlerin üst düzey düşünme becerilerinin geliştirildiği kurumlar olduğu sonucu da alan yazında yer almaktadır. Bu sonuçlar Bilsemlerin amaca uygun eğitim kurumları olduğu yönünde değerlendirilebilir. Bilsemler amaca hizmet etmesine rağmen bu kurumlarda birçok sorun da yaşanmaktadır. Bilsemlerde yaşanan benzer sorunlar alan yazında yer alan farklı çalışmalarda yer bulmaktadır. Araştırma tarihleri dikkate alındığında uzun süredir Bilsemlerdeki sorunların çözüme kavuşturulamadığı söylenebilir. Araştırma bulgularından hareketle öğrenci ve velilerin sosyal bilgiler dersi ve Bilsemlere gereken önemi vermedikleri görülmektedir. Benzer sonuçlara Akhan ve Altaş ile Uğurlu tarafından yapılan araştırmalarda da ulaşılmıştır. Bu durumun sosyal bilgiler dersi ve Bilsemlerin amaca ulaşmasında önemli bir sorun olduğu ifade edilebilir. Araştırmada elde edilen sonuçlar arasında öğretmenlerin Bilsemlerde doğru bir tanılama sürecinin gerçekleştirilmesi, etkili bir sosyal bilgiler öğretimi için okul dışı öğretim faaliyetlerinin arttırılması, materyal ve teknoloji desteği ile hizmet içi eğitim verilmesi önerilerinin yer aldığı görülmektedir. Akhan ve Aktaş ile Yılmaz ve Yılmaz tarafından yapılan araştırmalarda da benzer sonuçlara ulaşılmıştır. Öğretmenlerin bu önerilerinin dikkate alınmasının özel yetenekli öğrencilerin gelişimi açısından önemli bir adım olacağı düşünülebilir. Bu doğrultuda araştırmamızdan sonra yapılan öneriler şu şekildedir. Bilsemlerin eğitim ve öğretim saatlerinde değişikliğe gidilebilir. Öğretmenlere hizmet içi eğitimler verilebilir. Materyal ve teknoloji desteği sağlanabilir. Sosyal bilgiler dersi ve Bilsem'e yönelik algının değiştirilmesi amacıyla çalışmalar gerçekleştirilebilir. Benzer çalışmalar daha geniş bir çalışma grubu ile veya farklı branşlar içinde gerçekleştirilebilir.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.